Seyircilerimizin de hayalleri vardı. Hayko ile karşılıklı böğürmek istiyorum demiş bir arkadaşımız. Ya Hayko, seninle ilgili bir hayal vardı ama yine zamanımız yetmedi. Nerede o arkadaşımız? Neydi isim? Fulya. Fulya seninle ilgili çok korkunç bir hayal. Büyük hayranım bu arada. Kardeşiyle yolda yürürken gelip kulağına brutal yapmışsın, böğürmüşsün. Ve o korkusunu yenmek için gelmişti buraya ama kuliste tanıştıracağım. Tamam mı Fulya'cığım? Şükrü ile birlikte bir dizide yasak aşk yaşamak isterdim demiş. Stüdyonun içinden bir arkadaşımız. Daha heyecanlı olur demiş. Özcan Deniz gibi bir oğlumun olmasını istiyorum demiş. Kim demiş bunu? Özcan Deniz gibi bir oğlumun olmasını istiyorum diyen. Sen mi abla? Abla abla diyorum, aynı yaştayız.
Orada, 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 orada.
Beni de şey yaptın en sonunda.
Orada.
Sen mi dedin? Sizin yaş kaç? 33. 33 müsünüz?
Ciddi mi?
Daha genç gösteriyorsunuz diyor. Benim bir hayalim yok. Şükrü'nün benimle ilgili hayali olsun. <laughs> O kadar tatlı ki sevgilim olmayı hak ediyor demiş. Bu ukalayı görebilir miyiz? Sen misin? Peki, harika yazmışsın. Özcan Deniz senaryolarını yazdığı filmlerdeki aşkı bulsun istiyorum. İnci Su ve İpek demiş. Hayko Cepkin'in gözünü açık görmeden ölürsem benim gözlerim açık. Benim gözlerim açık gider demiş. Konukların hepsini metrobüste görmek isterdik demiş. Chloe'nin kardeşiyle evlenip Serdar Ortaç'la bacanak olmak istiyorum demiş. <laughs> Evet. Chloe o...
Kız kardeşim 3 yaşında bu arada.
Nerede?
Kız kardeşim 3 yaşında.
Kız kardeşi 3 yaşında. Evet, o. Onu basından takip ettik. Evet. Onu buradaki iki tane hanımefendi var. En önde oturanlar. Onlar neyin oluyor Chloe?
Efendim?
Dinlemiyor musun sen Chloe? Hiç. Oradaki iki kız arkadaş neyin oluyor?
Onlar en yakın arkadaşlarım.
En yakın arkadaşlar.
İrlanda'dan geldi.
İrlanda'dan geldiler. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Welcome. Welcome dedim, welcome. İnsan gibi burada welcome dedik. Özcan hiç bugün gülesin de yok. Bir böyle bir yorgun musun?
Biliyorum.
Uyu kardeşim, Allah Allah.
Yorgun ya.
Hay.
Sabah 6'da set var. Sete gideceğiz buradan.
Kaçta set var?
Sabah 6'da.
Altta set var. Buralarda geziyorsun. Hiç hoş değil.
Ya.
<laughs> Hayko Cepkin'le Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Liverpool maçını seyretmek istiyorum demiş. Altına da abi kırmayın beni demiş. <laughs> Peki sonda Özcan Deniz'in Ateş ve Su'dan sonra Toprak ve Tahta filmlerini bekliyoruz diye bir tane gelmiş. O da.